Burası Tuşba'ya bağlı Mavi Bayrak Plajı. Ee, biz daha öncesinde buraya geldiğimizde ücretli bir şekilde geliyorduk. Ee, tabii biraz hizmet açısından sıkıntı yaşadığımız noktalar da oluyordu. Bu şu anki dönemde ücretsiz olması çoğu insanlar tarafından çok olumlu karşılanan bir durum oldu. Bugün geldiğimizde yaklaşık on arabanın bize hani ücretli mi ücretsiz mi diye sorduğunu biz burada şahit olduk ve ücretsiz olduğunu duydukları için e, çok memnuniyetlerini dile getirmiş oldular. E, plajımız temiz, e, hizmet açısından çok iyi. Yani bütün ailenin, ailenin bütün fertlerinin rahatlıkla gelip pikniklerini, mangallarını bir şekilde güzel bir şekilde yapıp gitmelerini sağ, olanak sağlayan bir yer. Temizlik açısından, hizmet açısından, güvenilirlik açısından gayet güzel ve e, gelinebilir bir yer. E, zaten e, güvenlik açısı şu yönden söylüyorum, zabıta ekiplerimizin burada olması da bizim için büyük bir avantaj oluyor. E, memnunuz, güzeliz, yapılan hizmetlerden gayet de mutluyuz. E, şu anki durum bizi gayet de mutlu ediyor. E, bu hizmetlerden kaynaklı belediyemize çok çok teşekkürlerimizi iletiyorum.
Evet. Hocam yaklaşık bir ay ya da kırk gün önce de gelmiştim. Burada hem ücretliydi hem de pisliğin içinde geçirmiyordu. Sahil kısmında denize gireceğimiz yerler bir de çöpten geçirmiyordu. Tuvaletler zaten kap, yani kapa su yoktu. Burada da su yoktu. Bugün geldik, hem ücretsiz hem çevre pırıl pırıl. Buraya el atan, burayı temizleyen, halka açan başkanından temizlikçisine kadar, zabıtasına kadar herkese teşekkür ederim.